Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İnşallah bugün bu anakartların üzerindeki B G A çiplerini işlemiş olacağız bu videomuzda. Ee, bu anakartlarda arkadaşlar laptop ve masaüstü anakartların üzerinde bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Sonra böyle. Sonra böyle bulunmuş oluyor arkadaşlar. Anakartların üzerinde e, altın oranı en fazla olan yerler B G A çipleridir arkadaşlar. Buralarda altın oranları iyidir. Bunlar nerelerde bulunur arkadaşlar? Ekran kartlarında bulunabilir. Server kartlarında bulunabilir. Anakartlarda, e, diğer elektronik malzemelerde de bulunabilir arkadaşlar. E, şöyle e, altın oranı güzel olan e, B G A çiplerinden de Nvidia'lar oranları iyidir. Intel'lerin ortadır. A T I, V I A gibi markaların da e, oranları iyidir arkadaşlar. Şöyle zaten sıralamış da oldum. Buraların altın oranları iyi olan B G A çipleridir. Bunlar arkadaşlar e, şimdi size söküm işlemlerini göstereyim. Dilerseniz arkadaşlar bunları, ya bu B G A çiplerini sıcak havayla sökebilirsiniz. Ya da böyle tornavida yardımıyla sökebilirsiniz. Ya da şimdi e, yapacağım gibi sıcak hava tutarak da sökebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi sıcak hava tutarak yapacağım. Şöyle şuraya yaslayayım. Çok bir sıcak hava vermenize gerek yok arkadaşlar. Şöyle az bir şey sıcak hava verseniz zaten sökülüyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar sökmüş olduk. Bu kadar kolay sökülme işlemi arkadaşlar. Şimdi bu anakartların tamamını sökmüş oluyoruz. Sonradan da e, diğer işlemimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, e, çiplerimizi alt kısımlarını söktük. Şimdi bunları böyle açık havada tamamen kül haline getirene kadar yakacağız. E, yakma işlemimizden sonra şöyle gördüğünüz gibi tamamen kül rengine döndürüyorsunuz. E, yakma işleminden sonra arkadaşlar içinde bakır olduğundan nitrik asit işlemine geçiyoruz. E, bunu mıknatıslama yapmıyoruz arkadaşlar. Çünkü içinde demir olmuyor B G A çiplerinde. O yüzden sadece buna nitrik asit işlemiyle işlemleri bitirebilirsiniz. Şöyle bismillah diyerek İçindeki bakırı nitrik asit vasıtasıyla yemiş oluyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Evet, şimdi arkadaşlar e, bu reaksiyon yavaş yavaş baloncuklandı. Başlıyor. Bittikten sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, e, nitrik asit işlemimiz tam oldu. Şöyle gördüğünüz gibi mavi bir e, solüsyon çıkmış oldu. Şimdi bunu süzüyoruz. Şöyle bu arada altınlarda görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada da altınlar. Bakırını alınca altınlar da ortaya çıktı. Şimdi inşallah bu bir süzülsün. Sonradan devam edelim. Evet arkadaşlar, süzme işlemini tamamladık. Gördüğünüz gibi burada gümüş solüsyonumuz var. Biliyorsunuz B G A'larda bakır, gümüş ve altın bulunuyor. Ee, süzdüğümüz kağıtlar da burada. Ve solü, e, kral suyumuz da burada arkadaşlar. Şimdi kral suyumuzu tortumuza ekliyoruz. Bismillah deyip. Evet, iki yüz milimlik oluşturmuştum. yüz elli elli olacak şekilde. Şimdi kral suyumuzun altını yemesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, kral suyunun süzme işlemini de tamamladık. Şöyle gördüğünüz gibi sapsarı bir solüsyonumuz çıktı. Şimdi inşallah üre işlemine geçiyoruz. Üre ile nötralize ediyoruz.
Evet, nötralize işlemi tamam arkadaşlar. Yani bu köpürme bitene kadar arkadaşlar katabilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar çökertme işlemine geçiyoruz. Sodyum metabisülfit ile çökerteceğim inşallah. Bu sodyum metabisülfitteki e, arkadaşlar incelik ya bu sodyum, yani bu çökerticiniz sıcak olması lazım. Bunu sıcak bir şekilde çökertici e, solüsyonunuza katabilirsiniz. Sıcak olacak yani. Evet, bismillah diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hemen kararma başladı. Çökme işlemi başladı. Bittikten sonra devam ediyoruz. Bir gece bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi çökme işlemi gerçekleşmiş. Şimdi kurutma işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, bu kadar altın tortumuz çıktı. Şimdi bunu kurutup tartım işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, e, kurutma işlemimiz tamam oldu. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle altın toprağımız. Yani kurutmayla arkadaşlar toplamanın gramı aynı gelir. Aynı gelmeyen diyenler var ama siz de deneyip görebilirsiniz, aynı geliyor. Şimdi gramına bakalım ne kadar çıkmış bu B G A'lardan.
Evet arkadaşlar, sıfır kırk dokuz sıfır elli gelmiş oldu arkadaşlar. İşlemlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olursa WhatsApp hattımızdan iletişime geçebilirsiniz. İyi günler, hayırlı bayramlar şimdiden.